Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda evimizin her yerinde kullanabileceğimiz yapımı kolay, şık bir duvar saati yapıyorum. E, gerekli olan malzemeler: halat ip gerekiyor. E, burada e, on beş liralık kadar bir halat ip var. Daha önce de bir projemde kullanmıştım. Oradan kalan bir ip. E, jüt kumaş ya da çuval kumaş, kumaş denen e, bu kumaşlardan gerekiyor. E, elli santim kadar aldım. Yarısı fazla bile geliyor. Yani elli santimin yarısı yeterli oluyor. Ve yuvarlak bir koli kartonu gerekiyor. Tüm ölçüler şu an ekranda e, görüldüğü gibi. Ortasını çıkartacağım. Ortasının büyüklüğünde de ayna gerekiyor. Aynayı video başladığında henüz almamıştım. Ama ilerleyen dakikalarda aynayı da göreceksiniz zaten. Ve silikon gerekiyor. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi yapıma başlayabiliriz. İlk olarak halka olarak çerçevemizi çıkartıyoruz. Bu aşamaları göstermedim. Yuvarlak daireden istediğiniz kalınlıkta çerçeve olacak şekilde bir çember çıkartıyorsunuz. Yine bunun ölçüleri videoda geçiyor zaten. Daha sonra e, benim kullandığım, kestiğim iplerin ölçüsü yirmi beş santim kadar. İkiye katlanıyor bunlar ve makrame düğümü olarak bu çemberin etrafından geçirip düğümlerimi atıyorum. Makrame düğümünü e, sanıyorum herkes biliyordur. Ama bilmeyen arkadaşlarım varsa ipi ikiye katlıyoruz. Kapalı ucundan e, ipin iki açık ucunu geçirerek düğümümüzü atıyoruz. Ben e, bu düğümleri atarken altlarına bir sıra silikon sıktım, kaymasını engellemek için. Ama dilerseniz silikon sıkmaya e, bilirsiniz de. E, fakat silikondan daha sağlıklı oluyor. Bu çemberi bu şekilde e, kestiğimiz yirmi beş santim olarak halattan kestiğimiz iplerle tümünü kaplıyoruz. Kapladıktan sonra da e, şu an gösterdiğim gibi kenarda kalan e, uçlarını e, biliyorsunuz halat ip e, birkaç tane ipten büküm büküm o şekildedir. E, iki parmağımızla çevirerek bu büküm büküm olan ipleri açarak püskül şekline getiriyoruz. Aslında bu iplerin uzunluğu tamamen e, zevkimize kalmış. Daha kısa veya daha uzun şekilde de yapılabilir. Ve benim için bu kadar yeterli oldu.
Evet, bu şekilde yaparak komple çemberi dolduruyoruz. İşte bu da bitmiş hali. Kenardaki ipleri de açtım. Görüntüsü çok daha hoş oluyor bu şekilde. Yine başka bir koli kartonundan otuz beş santim çapında farklı bir daire kestim koli kartonundan. Bu bizim aynamızın artık tabanı olacak, yerleştirdiğimiz yer olacak. Bunu da bu jüt kumaş denen kumaş ile kaplayacağım. Aslında kaplanmasa da olur ama arkasından da güzel görünmesini istedim. O yüzden ben jüt kumaşla kaplayacağım. Ama jüt kumaş yoksa veya kaplanmayabilir. Hiçbir şekilde kaplanmayabilir. Sonuçta duvara gelen kısım bu. Bu daireden biraz daha büyük kesiyorum ve kenarlarına kesikler atacağım ki daha rahat yapıştırabilmek için. Yuvarlak kumaşlarda bir yere yapıştırırken direkt yapışmıyor bilirsiniz sizler de. O yüzden böyle kesikler atarak yapıştırmak çok daha sağlıklı ve çok daha kolay oluyor. Kartonumu koyuyorum. Silikonları sıkıp hemen bu kestiğimiz, kesik attığımız yerleri koli kartonumuza yapıştıracağım. Bu katladığımız yerlerin üzerine zaten ayna yapışacak. E, karton hiçbir şekilde gözükmeyecek. Yani gözüken yer, e, arkasında da gözüken yer e, bu jüt kumaşla kapladığımız yer olacak. İyice kesilmeyen yerleri yine makasla kartona kadar kesip o şekilde yapıştırmamız yeterli oluyor zaten. Tüm kenarları aynı şekilde kapatıyoruz. Ben yapıştırma işlemimi tamamladım. Gözükecek olan taraf burası zaten. Şimdi sıra bu çerçevemize bir asma yeri yapmaya geldi. Bu halat ipinizden varsa, eğer yaparsanız ve elinizde halat ipinizden varsa onunla da yapabilirsiniz. Fakat benim halat ipim e, tam geldi. E, bir parça olsun artmadı yani. E, almak istemedim. O yüzden evde de jüt ipim vardı. Onunla bir parça ip kesip çemberin içinden geçiriyorum ve hemen e, püsküllerin arasında kalacak şekilde düğüm atıyorum. Bu püsküllerin arasında kalması hem çivinin gözükmesini engelliyor hem de e, daha şık duruyor. Yani ip yukarıda sallanmış olmuyor. Bir iki tane düğüm atıyoruz.
Ve düğüm attığımız yeri de çevirerek arka tarafa getirdiğimizde asma yerimiz de hazır olmuş oluyor. Şimdi aynamız bu. Aynanın arkası tabii ki bu. E, ön tarafını e, gösteremiyorum çünkü yoksa şu an ekranda ben gözükeceğim aynada yansıdığım için. E, bu tarafa e, aynanın arkasına, bu tarafa, şu an gösterdiğim tarafa silikon sıkıp aynanın arkasına da dilerseniz silikon sıkın. O şekilde yapıştırıyoruz şu an ekranda göründüğü gibi. Bunu da kuruduktan sonra e, dilerseniz bu çerçevenin kenarına silikon sıkıp, dilerseniz de aynanın hemen kenarlarına silikon sıkıp görüldüğü gibi yapıştırıyoruz. Bu şekilde yapıştırıyoruz ve bir sürede e, silikonla sıktıktan sonra, yani yapıştırdıktan sonra bekleyelim ki soğusun ve sağlam olsun. Gayet sağlam oldu. Artık aynamız bitti. İşte bu kadar kolay bir ayna. Şimdi yerine asacağım ve birlikte nasıl olduğunu görelim. İşte aynamın e, yerini bulmuş hali. E, oldukça şık ve güzel bir görüntüsü oluyor, emin olun. Ve bu tip aynalar e, gerçekten marka mağazalarda özellikle çok pahalı satılıyor. Ama bizler onların e, yarı fiyatı da değil, hatta dörtte bir fiyatına mal ediyoruz. E, hele ki evde aynanız varsa o aynadan kestirirseniz çok çok daha da ucuza mal oluyor. Dediğim gibi her yerde de kullanabileceğimiz bir ayna. Dilerseniz salonda, dilerseniz holde, dilerseniz banyonuzda bile kullanabilirsiniz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Farklı bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, e, videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen, olur mu?